Merhaba, bugün sizinle beraber çok tatlı bir tarif yapacağız. Glutensiz karnabahardan minik krepler yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Bilmiyorum böyle bir tarif denediniz mi? Ancak benim bu üçüncü deneyişim. Videosunu göstermemiştim. Şimdi sizi paylaşmak istiyorum. Öncelikle ben karnabaharlarımı bu şekilde bir güzel haşlamıştım. Haşladıktan sonra bu karışımı kabımın içerisine boşaltıyorum. Ve bunları bir güzel eziyorum. İyice ezilen karnabaharlarımın içerisine yaklaşık 200 mililitre kadar süt ekliyorum. Ancak süt eklerken birazcık dikkatli eklemeniz gerekiyor. Öncelikle yaklaşık bir 100 mililitresini ekliyorum ben. Bu karnabaharın bir garip kokusu var, biliyorsunuzdur. Eminim ki ben bu kokuyu hiç sevmiyorum. Şöyle sütle beraber bir tur daha karıştırıyorum. İçerisine bir adet de yumurta kırıyorum. Ardından biraz daha karıştırıyorum. Kıvamını size göstermek istiyorum. Ben şimdi bunun içerisine glutensiz un ekleyeceğim. Ancak bu işlemde birazcık baharatlandırmak istiyorum. Baharat olarak ise tuz ve karabiberi tercih ediyorum ben. Oldukça az miktarda kullanın çünkü bazen benim elimin ayarı bir tık kaybolabiliyor. Hal böyle olunca da leziz olan bir yemek çok kötü olabiliyor. Biraz daha karıştıralım. Karıştırma işleminden sonra ben glutensiz un tercih edeceğim. Soke markasının. Eğer isterseniz yulaf unu da koyabilirsiniz. Başka unlar da tercih edebilirsiniz. Ancak benim elimde biraz açığı vardı. Önce bunu biraz yavaş yavaş eklemek istiyorum. Ardından un eğer yeterli gelmezse takviye edeceğim. Şimdi ortalama size bir söylemem gerekiyor galiba şurada. Şöyle yapalım. Bu bir. Bundan bir tane daha ekleyeceğim. Şöyle tepeleme doğrusu. 2. Bir karıştıralım. Eğer un yeterli gelmezse tekrardan ekleyelim. Birazcık daha ekleyelim bence. Yine böyle bir kaşık daha eklendi diyebiliriz. Çünkü ıvır zıvırlar olarak aşağıya attılar. Yine karıştıralım. Şimdi yeni olan ürünü açtım. Şu şekilde göstereyim size. Bunun içerisinden bu şekilde bir kaşık daha tepeleme aldım. Birazcık daha koyacağım. Bakalım yeterli gelecek mi? Bence bu yeterli gelecektir. Şimdi karıştıralım.
Ah, biraz yavaş. Ezan okunuyor. Ezan bittikten sonra tekrar görüşelim. Ekleme yaptım, ondan bahsedeyim size. 200 mililitre sütün ben hepsini kullandım. Çünkü sütü açtım ve nerede kullanacağımı bilemedim. Hal böyle olunca da birazcık daha un da eklemiş oldum ürünün içerisine. Ya bence yaklaşık olarak hemen hemen bu paketin yarısını kullanabilirsiniz. Bir paketin içerisinde ne kadarlık bir un var onu söyleyeyim size. 250 gramlık bir un varsa 125 gramına yakın bir unu kullanabilirsiniz. O da ortalama bir su bardağını geçiyor hemen hemen. Şimdi gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde oldu. Şimdi bu kıvam bir tık krep kıvamının katısı haline geldi. Şöyle göstereyim tekrardan. Kek kıvamının bir tık katısı gibi. Şimdi ben bunu çok azıcık bir yağda kızartacağım. Aslında bu airfryer'de de çok güzel olur diye düşündüm. Ama aslında airfryer'de yapalım. Aynen, hem sağlıklı da olsun. Arkalı önlü 10 dakika 200 derecede, 10 dakikada arkasında. Bir deneyelim, bir bakalım. İsterseniz iki şekilde pişirelim. Aynen öyle daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Bir kısmını airfryer'de pişirelim. Bir kısmını da çok azıcık bir yağda kızartalım. Bakalım hangisi daha lezzetli olacak. Tabii ki sağlıklı. Ve kabımın içerisinde her zaman olduğu gibi kendi haznesi var. Ben ekstra bir de yağlı kağıt kullanmak istiyorum. Çünkü çevirirken daha rahat olsun diye. Altını birazcık yağlayacağım. Ya aslında yağlamama gerek yok. Geçen ben burada börek yapmıştım ve yağlamamıştım. Ama yağlamalıyım. Böyle bir fıs fıs var bende. Her yerine eşit miktarda geldiğine emin olduktan sonra aynen öyle. Böyle daha mantıklı gibi geliyor bana. İnce bir tabak halinde yayacağım. Yayarken de çatala zaten yapışıyor. O yapışmayı engelleyebilmek için azıcık suluyorum ki yapışma olmasın. Bu şekilde etrafa eşit derecede yayıyorum. Üzerine de bir fıs, hatta iki fıs şöyle ve şöyle yağ sıktım. Şimdi ne yapacağız? Bunu airfryer'imizin içerisine alacağız. Airfryer'in içerisine aldıktan sonra önünü 10 dakika, arkasında 10 dakika olarak pişireceğim 200 derecede. İlk partide görüşmek üzere. Geri kalanını da kızartmayı düşünüyorum. Şimdi öncelikle kızarttım. Ardından zaten ilk yaptığımız gibi airfryer'ledim. Ben airfryer'de arkalı ve önlü pişirdim. Bunu özellikle göstermek istiyorum. Bu arka yüzü, bu da ön yüzü. Yani 9 dakika bir tarafını, 9 dakika bir tarafını pişirdim. Bildiğiniz üzere airfryer'ler üstten fan verdikleri için alt kısmı hiçbir şekilde pişmiyor. Ben bu şekilde bir pişirme yöntemi geliştirdim. Geçen börek yapmıştım hatırlıyorsanız. O börekte de aynen bu şekilde bir yöntem geliştirmiştim. Şimdi tatlarına bakalım istiyorum.
Ben aslında bir tane kızartmadan yedim. Tekrar sizin karşınızda yemek istiyorum. Tadı da arada bir fark var mı diye. Airfryer'de pişenin üstü bir tık daha böyle kuru. Ancak yağda pişenin üstü böyle değil. Bakın yumuşacık. Bunu da göstereyim size de. Yumuşacık böyle. Yumuş yumuş. <laughs> Bir de bunu da böleyim. Bunu da görün. Aslında da pek bir fark yok gibi ama bu ürün üstten piştiği için bunun üstü bir tık daha böyle kabukumsu gibi. Ama sağlık açısından kesinlikle airfryer. Eğer fırınınız varsa 200 derecede 8 dakikada pişirebilirsiniz. Oldukça lezzetli oluyor. Ben gerçekten bunun bu hamurunu çok seviyorum. Krep hamuruyla herhangi bir şey yapmayı. Bu eğer çocuğunuz karnabaharı sevmiyorsa bence bu şekilde de deneyimleyebilirsiniz. Özellikle fırında pişirirseniz veya airfryer'de pişirirseniz daha sağlıklı olur. Tatları da bu arada oldukça lezzetli. Mutlaka deneyimleyin. Eğer deneyimlerseniz de videoda paylaşırsanız da çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Bütün glutensiz ürünler gibi olmasa bile güzel bir ürün olabileceğini düşünüyorum. Ununu da zaten eklerken glutensiz unu eklediğimi gördünüz. Bir de şey söyleyecektim. Yulaf unu da ekleyebilirsiniz. Eğer isterseniz bir günde yulaf unuyla beraber deneyimleriz. O zaman hoşça kalın. Dikkat edin kendinize. Hepinizi çok seviyorum. Elim biraz yağlı.